11 ayın sultanı Ramazan'ı yavaş yavaş noktaladığımız şu günlerde bugün yine çok farklı ve çok özel bir konukla birlikteyiz. Ancak konumu tanıtmadan evvel Ramazan ayı hakkında çok az da olsa bir şeyler söylemek istiyorum. Ramazan ayı artık bizlerden az önce de söylediğim gibi uzaklaşıyor. Allah inşallah niyaz eder de ister de gelecek yılın yani 2023'ün Ramazan ayını da görmeyi arzuluyoruz, diliyoruz. Şunu da söyleyelim, Hicri Ramazan ayında ihtiyaç sahiplerine yardım ediyoruz. Ancak miladi, yani miladi takvimin aylarını yani Ağustos, Ekim, Eylül'de de aynı şekilde ihtiyaç sahibi insanlara yardım etmeye devam edin ve tabii ki onları üzmeden, kırmadan bu işleri yapalım dedikten sonra programımızın 7. bölümünün konuğu, 7. bölüm, evet gerçekten 7. bölüme kadar geldik. 7. bölümünün konuğu, tanıştığım için çok mutlu oldum. Kendisinden çok fazla şey öğrendiğim az önce. Sevgili Koray Doğan, sevgili arkadaşım hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Ya programıma geldiğin için, davetimi kırmadığın için çok teşekkür ediyorum.
Ben de davet ettiğin için teşekkür ederim, sağ olasın.
Şimdi seyircilerimiz açısından şöyle bir soruyla başlamak istiyorum. Kimdir Koray Doğan, nedir, necidir?
Koray Doğan İzmir'de doğdu, burada büyüdü. Dedesiyle birlikte oyunculuğu tanıdı. Daha sonrasında oyunculuk okulu olduğunu öğrendi. Okudu ve mezun oldu şu anda.
Hı hı. Şimdi dedesiyle birlikte tiyatroyu tanıdı dedi. Az evvel ben de kendisine çok güzel bir şey öğrendim. Sevgili Koray Doğan'ın dedesi, aslında Koray Doğan birazcık resmi oluyor. Sevgili Koray'ın <laughs> dedesi köy seyirlik oyunlarında bir nevi orta oyunu geleneğinden gelen çok önemli bir emektar. Oradan başlamak istiyorum aslında. Biz şimdi az evvel şey de gelecek. Gültepe Tiyatrosu'nda o güzel yaptığın şey de gelecek. Biz o yörelere, yani köylere, birazcık daha maddi açıdan dert çeken insanlara tiyatroyu, sanatı götürsek nasıl bir tepkiyle karşılaşırız? O insanlar tiyatroyla ya da sanatın farklı kollarıyla tanışsa ve karşılaşsa bizlere, yani sizlere nasıl bir tepki de verirler?
Ya aslında bu toprakların yani kanında var. Köy seyirlikler, orta oyun, tülat var aslında. Tabii. Ve ritüellerden geri, hani bu zamana kadar gelen köy seyirlik oyunlar, işte bu değerlerimizi aslında korumalıyız. Geleneksel Türk tiyatrosuna bağlı orta oyun gibi kavuklu pişekarımızı korumalıyız. Bunun gibi birçok tipimizi, ondan ayrı işte Karagöz Hacivat'ı, bunlara değer vermeli, bunları korumalı ve Bir şekilde bir sonraki nesle de aktarmalıyız.
Hı hı.
Köy seyirlik oyunları genelde bir ritüelle olan bir şey ve dedemin de eskiden 6 kişilik bir ekibi vardı. Çok yaşlılardı ve dedem onlara göre daha gençti. Ama çok zıpır insanlar oldukları için bu köy seyirlik oyunlarını gönüllü bir şekilde yaparlardı. Köy köy gezerlerdi, düğünlere gezerlermiş ve çeşitli köy seyirlik oyunlarında bulunurlarmış. Ben de onun dedem vasıtasıyla birazcık gördüm küçük yaşımda.
Hı hı.
Hep bana derlerdi hani deden oyuncu ya, oyuncu derdi ve <laughs> o oyuncu hep bir kafamda dönmüştür küçüklüğümden beri. Sonuçta okul olduğunu öğrendim ve okudum.
Hı hı. Yani gerçekten iyi ki okumuşsun. Gerçekten iyi ki okumuşsun. Çünkü az önce de söylediğimiz gibi Gültepe, ya aslında Gültepe Mahallesi'nin bir tiyatrosunda sevgili Semih Sergen hocamızın düzenlediği, kurduğu bir toplulukta, topluluk da değil aslında, öyle bir gene topluluk diyelim hadi, o öyle bir toplulukta oradaki çocukların, yani Gültepe'nin, Gümüşpala'nın, Yamanların nasıl bir gençlik, nasıl bir canavarlık olduğunu herkes bilecektir. Oradaki çocukları tiyatroya tanıştırmak ve sanatın farklı kollarıyla tanıştırmak gerçekten çok ulvi bir görev. Burada herkesin huzurunda seni bir kez daha kutluyorum. Muhteşem bir iş yapmışsın gerçekten.
Ya sağ olun. Aslında Semih Çeleng'in bir projesiydi bu.
Semih Sergen mi dedim ben az önce?
Sanırım.
Ay, çok, ona da selam olsun buradan.
<laughs> Semih Çeleng'in bir projesiydi. Mahalle tiyatroları çeşitli mahallelerdeki belirli yaş kategorilerine ayırıyorlar.
Hı hı.
O çocukların sanata, tiyatroya gelmesini, boş vakitlerinde en azından enerjilerini orada atmalarını ve kendilerini tanımaları için yapılan bir projeydi aslında bu. Her mahallenin aslında tiyatronun ulaşamadığı mahallelere gelen bir proje olduğu için bu o bakımdan çocuklar için de çok önemliydi, bizim için de çok önemliydi.
Hı hı. Az evvel şurada Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı'nda Ahmet Vefik Paşa'nın bir tiradına rastladım ben. İşte yani ne garp ne şark, kendimize ait çok özel bir tiyatro kurmak zorunda. Yani kendi kültürümüze ait şeyler kurmak zorundayız diyor ve aynı şekilde senin deden rahmetli, rahmetli mi?
Tabii ki. Evet.
Allah rahmet eylesin. Deden kendi öz kültürümüzden bir insan, öz kültürümüzün bir sanatçısı. Biz kendi kültürümüzün tiyatrosunu üretirken, yani Rus tiyatrosu dediğimiz zaman aklımıza Çehov geliyor, Fransa'da Molière, İngiltere'de Shakespeare. Kendi öz tiyatromuzu kurarken çok mu zorlandık ve bunu başaramadık mı? Ya da o insanlara, özür diliyorum lafını kestim, ya da o insanlara birazcık bir hakaret mi etmiş olduk?
Yani şöyle, yani dönemin getirdiği şartlar, koşullar.
Tabii bir anda şak diye gönderildi onlar öbür tarafa.
Evet, yani benim de üzüldüğüm şeyler bunlar. Şimdi Ramazan aylarında yapılan
Evet, oraya yazdıydım, oraya bağladım.
evet, yani Ramazan aylarında yapılan o geleneksel Türk tiyatrosunun Bize verdiği eğlenceler, orta oyunlar, kukla gösterileri, hani bunlara biz yetişemedik, bunları göremedik. Bu gerçekten çok üzücü. Tabii batılı anlamdaki tiyatronun Türkiye'ye gelişi ve Türkiye'de de bu topraklarda, bu coğrafyanın da kare bir sahne, üç duvarlı bir yerden yere gelmesi çok zorladı. Oyuncuları da tiyatro severleri de zorladı.
Hı hı.
Tiyatro izleyicilerinde. Bu da yavaş yavaş geleneklerimizi eski atadan kalma gördüğümüz oyunların da gitmesine sebep oluyor.
Hı hı. Peki kavuk geleneği bunu birazcık yaşatabilir mi? Yani işte Dümbüllü'nün bir fesi var, o Şevket Çoruh'ta, kavuğu da Şevket Çoruhlu'da, Şevket Çoruh'ta. O birazcık bu geleneği yaşatabilir mi?
Evet. Tabii ki. Yani her zaman umut var. Her zaman hani aslında Dümbüllü'ye de Kelasan'dan gelmiştir.
Evet, evet, evet.
Kavuk ve
Onun öncesi var mı? Hiçbir kaynakta onun öncesini ben göremedim. Kelasan'ın öncesi.
Abdülrezzak'tı sanırım, Abdülaziz'di. Yani yanlış hatırlamıyorsam kusura bakmayın.
Mesela.
Onun yanındaydı Kelasan ve o şapkayı takıyordu. O kavuğu takıyordu. Yıpranmış bir kavuktu. Sonrasında Dümbüllü'ye, ardından hani Münir Özkul'a geçti ve bugüne kadar geldi.
Münir Özkul, Ferhan Şensoy. Hı hı.
Tiyatroya gönül vermiş, bu toprakların derdini anlatan bir iş olursa zaten o kabuk her daim sahibini bulur.
Tabii. Hı hı. Hı hı. Mesela ilk bölümümüzün konu Devrim Pınar Gürbüzoğlu ile biz 3 ay bir yazarlık atölyesine gittik, çalıştık orada.
Hı hı.
Çok güzel şeyler öğrendik. O tüliyatı yapan insanlar öyle bir şey söylüyorlarmış ki mesela şurada <laughs> Yahudi bir atıyorum Agop diye bir adam oturuyor. Agop'u hicvediyorlar ama Agop kahkahayla gülüyor. Yani kitaplı tiyatro birazcık tiyatroya zarar vermiş diyebilir miyiz bu konuda? Yani Türk tiyatrosu açısından. Çünkü tüliyat yapınca bir de bir anda hiç kimsenin beklemediği bir anda gelince millet kahkahalarla gülüyor ve aynı zamanda hiciv ediliyor.
Evet.
Yani bu memlekette <laughs> Adnan Bey'e söylerim diye bir oyun sahnelenmiş zamanında.
<laughs> Evet. Yani şöyle zarar şöyle eskiden gelen,
Ya da bu bir zenginlikmiş. Zarar birazcık <laughs> ağır bir kelime olabilir.
tabii ki evet, şimdi hepsinin ayrı ayrı türleri var ve kendi işlerinde çok zengin malzemeye sahip hepsi.
Hı hı.
Şimdi tülyat dediğimiz orta oyunda belli bir metne dayalı değil, belli bir kanava var. Bir hikayenin içerisinde ne olduğunu biliyorsun, belli çizgilerin var, bir çatın var ve onun içinde gündelik olayları eleştirebilirsin.
Tabii.
O döneme uygun ne varsa onun şakasını yapabilirsin.
Hı hı.
Partnerinde anlaşabiliyorsan tülyatını yapabilirsin, doğaçlamanı yapabilirsin. Bu yazılı metin tabii ki kısıtlıyor bu tülyat işini.
Hı hı.
O bakımdan zarar veriyor ama şöyle de bir durum var. Ben mesela bir orta oyun geleneğinden gelmeyen bir oyuncuyum.
Evet.
Hani gerçekten bir Güzel Sanatlar Fakültesinde okumuş bir oyuncu olarak yazılı metne dayalı bir oyun gördük biz. Bunu sahnelerimizde de böyle görüyoruz. Bir palanga etrafında, bir yuvarlağın etrafında göremedik. Ve mesela biz okul zamanında da bir orta oyun çalışmıştık. Kanlı Nigar diye, çok şanslıyım o bakımdan. Bize 10 sayfalık bir metin geldi. Çok eskiden kalma bir metin. O metine bize dediler ki çocuklar bu 10 sayfalık metin bize 1,5 saat gidecek belki. Ya da 1 saat gidecek ve onu oynayacağız. Döktüreceksiniz. Hani ne bulabiliyorsak, ne yapabiliyorsak, döneme uygun, işte tiplere uygun.
Nasıl oldu o peki öyle 10 sayfayı kaç saat sürdü o oyun?
Biz maalesef, tabii biz pandemi sebebiyle çıkaramadık.
Kanlı Nigar çok uzun sürüyor. Evet.
Tam da pandemi 27 Mart'ta çıkaracaktık. Girdiği için yapamadık ama işte çeşitlendirme o bir konudan biz seninle 10 sayfalık yazıya dökülürse eğer, sallıyorum, ya da 15-20 sayfalık bir oyun çıkarabiliriz.
Evet.
Sallıyorum, Karagöz Hacivat da öyledir. Hani yazılı bir metne dayalı değildir ama çok eskilerden duyduğum bir hikayedir.
Evet.
Bir Karagöz ustası bir gösterisinde 16 saat boyunca devam etmiş. <laughs> Yani şok oldum yani ve seyirciler Karagöz ustasını tutmuş.
16 saat.
Adam anca yemek yiyebiliyor, su içiyor ve devam ediyor.
Gitmiyor onlar da, çok mutlular değil mi? Evet.
Devam ediyor. Çok garip bir duygu.
Mesela şimdi TRT arşivini açtı ya. TRT'nin arşivini açması herhalde en çok bana <laughs> yaradı. Yani konserler falan filan. İsmail Dümbüllü'nün bir tüliyatını sergilemişler. İşte Allah iyiliğini versin, Allah sana güzel ömür versin falan böyle ne güzel iyi niyetler yapıyor.
Hı hı.
Kimse beklemiyor yani. Bir anda Allah belanı <laughs> versin yapıştırınca o 500 kişilik salondan bir kahkaha duyuluyor.
Hı hı.
<laughs> Yani özleniyor aslında o dönemler. Gerçekten geleneksel Türk tiyatrosunun dönemi, tuluat dönemi özleniyor ve özlenmeye de devam edecek galiba bu gidişle.
Tabii ki.
Şimdi çok genel konuştuk ve çok güzel bir şekilde başladık.
Hı hı.
Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Önce elektrik elektronik bölümünden burada Ege Üniversitesi'nde <laughs> okuduğunu öğrendim.
Evet.
Farklı kaynaklardan. <laughs> Şeyi soracağım yani tabii dededen gelen bir tiyatro vasfı ve tiyatro yeteneği elbette ki vardır ama ne oldu da yeter artık ben güzel sanatlara gideceğim, gönlümü tiyatroya vereceğim dedin?
Estağfurullah. Evet, şöyle oldu. Ben aslında meslek lisesi mezunuyum ve orada da elektrik elektronik bölümü okudum. Küçükken bir olay yaşamıştım. Bir apartmanın şeyinde küçük işte kendimizce hikaye uydurduk hep. Ben de hikayeleri çok sevdiğim için <laughs> galiba bu yola da yöneldim. Bana elektrik çarptı. Elimde yanıklar oluştu ve dedim ki benim elektrik okumam <laughs> lazım.
<laughs>
Ve liseyi de öyle okudum. Sonra üniversiteye gelirken Hani oyunculuğu da çok seviyorum, tiyatroyu çok seviyorum. Nasıl olabilirim? Sonrasında bir hani okul olduğunu fark ettim ve bir yandan burada elektrik elektronik okurken bir yandan da o senenin sınavlarına girdim.
Hı hı. Hı hı. Neyle hazırlandın peki okula?
9 Eylül'de okuyan bir hocam vardı, beni sınava hazırlayan hocam. Hala okumaktaydı o dönemde. Ondan rica ettim. Herhangi bir kursa gitmek istemiyordum. Hani kendim ham bir şekilde gideyim ve oradakiler beni yoğursun.
Müşfik Kenter 10 günde hazırlanmış konservatuvar sınavlarına.
Şimdi evet, onlar usta. <laughs> Biz onların yanında
Estağfurullah efendim, ne demek.
şey yapamayız.
Herkesin yeri ayrıdır bu dünyada.
Tabii ki, tabii ki. Onlar ama onlar üstad. <laughs>
Mesela hangi oyunlara hazırlandın sınavda? Hatırlıyor musun?
Girdiğim oyunda Aç Sınıfın Lanetini hazırlamıştım. Bir de Kırık Testi oyunu vardı komedi olarak. İkisini hazırlamıştım ben.
Hı hı. Kaç kişi girdi peki o yıl sınava?
Şimdi
Genelde 1000'in üstünde oluyor başvurular ama.
evet, yani tam da hatırlamıyorum o sınav heyecanından. Çünkü bizim 4 gün sürdü ve aşama aşama artık yoruluyor insan.
Hı hı. Tabii canım. Peki oradaki tiyatro eğitimi hakkında neler söylemek istersin ya da ülkemizdeki bu tiyatro eğitimi hakkında? Çünkü ustalar artık yavaş yavaş vakitlerini doldurup gitmek mecburiyetinde kaldılar.
Evet, yani ne bakımdan eğitim anlamında, okul anlamında?
Ya işte yani o metottur, efendim tarihtir, şudur budur, onları soruyorum.
Ha, şöyle, şimdi okula girdiğimiz zaman bize bir şey yüklemiyorlar. Hani belirli kuram dersleriyle, belirli oyunculuk teknikleriyle bize bir şeyler gösteriyorlar. Biz alabildiğimizi alıyoruz. Yani benim okulumun en önde gelen özelliklerinden biri kuramsalının iyi olması. Tiyatro tarihinin, insanlık tarihinin iyi olmasıydı. Bu da beni oyunculuk bakımından da ziyadesiyle doldurdu. Oyunculuğumu daha da geliştirdi, farklı bir şekilde bakmamı sağladı. Ama sahneye gelecek olursak belli teknikler var. Ama yeni akımlara ya da yeni şeyler deneme konusunda bizim ülkemiz sanırım, birçok okul sanırım bu konuda birazcık çekiniyor.
Yok.
Hala 1960'ların müfredatı var gibi o hissiyat var bende hala. Bu durum tabii yavaş yavaş değişecek, dönemle birlikte değişecek, hocaların yeni hocalarla birlikte değişecek ve değişmekte de. Hani yeni hocalar yeni öğrendiği teknikleri gösteriyorlar ve daha farklı oyuncular çıkıyor, oyunculuklar çıkıyor.
Tabii tabii. Ya bir şey de sormak istiyorum aslında. O kadar çok sorulacak soru var ki hepsini ayıklayıp sormak gerekiyor. Şimdi rejiler artık çok daha muhteşem bir noktaya geldiler değil mi?
Evet.
Eski döneme göre. Peki bu işte sahnenin o koca koca ışıklar, efendim mikrofon kullanımı falan, tiyatrocunun yani oyuncunun yeteneğini göstermede birazcık daha işte doldurma diyebilir miyiz ona?
Mikrofonlar mı?
Mikrofondur, rejidir falan. Yani oyunculuğuyla değil de mesela şey Bir tane röportajda gördüydüm onu. Bir oyunda eğer çok güzel ışık varsa o oyun çok kötü olmuş demektir. Çünkü oyunculardan <laughs> ziyade ışık ön plana çıkmıştır demektir diye.
Evet, yani şimdi ne kadar ışık olsa da tiyatro hani yürek işi, kalp işi ve gerçekten eskilerin de söylediği, benim de buna hani canı gönülden katıldığım şey, burası bir er meydanıdır. O yükselti neyse, yani o yükselti er meydanıdır.
Ermeyi, Suat Taşer söylemiş onu gerçekten.
Oraya kim çıkıyorsa hani ne kadar güzel olursa olsun ya da ne kadar yani güzellik zaten görecelidir ama esas olan yürektir. Hani seyirciye geçirdiğin şeydir. O yüzden mikrofondur, ışıktır, hiç fark etmez.
Hı hı.
Yani tiyatrocu zaten bizim eğitimimizde ses de var, mimik de var.
Evet.
Hani vücudumuzu daha büyük kullanmamız gerekiyor. Ama mikrofonda da şöyle bir şey oluyor. Yani bir tiyatrocuya bir mikrofon takıp, asma mikrofondan hariç takıp oyna derseniz bütün seyircinin kulakları birazcık zarar görebilir.
Hı hı. Patlayabilir.
Çünkü çok yüksek konuşma tonunda konuşuluyor.
Peki bir tane daha genel soru sormak istiyorum. Tiyatro toplum için mi yapılmalı yoksa sanat için mi yapılmalı? Şimdi Kavuklu'dan konuştuk, <laughs> geleneksel Türk tiyatrosundan konuştuk. Toplum için mi yapılmalı sanat yoksa kendi için mi, sanat için mi? Yoksa insan için mi yapılmalı?
Aslında söylediğin üçü de doğru şeyler. Çünkü sanat insanın üretimidir.
Hı hı.
Ve hani Kavuklu'dan da hani Pişeker'i oynayanlar da ya da köy seyirlikteki oynayanlar da bunu eğlenmek için yaparlardı. Ritüellerden gelen alışkanlıklarla yavaş yavaş evrilen, tiplere ayrılan şeyler bunlar. Ve dönem değiştikçe, koşullar değiştikçe sanat anlayışı, sanat algısı seyircinin de sanatçının da değiştikçe bu da hani yerinde durmayan bir şey. Bu yüzden de biz de elimizden geldiğince kabın şeklini almak durumundayız bir sanatçı olarak.
Peki bir oyuncu bir role nasıl hazırlanmalı?
Öncelikle metni okumalı. <laughs> Gerçekten metnin, karakterin deşifrasyonunu iyi yapmalı.
Evet tabii canım. <laughs>
Karakterin analizini.
Bir de alt metin diye bir şey var değil mi? Bu karakter nasıl, ne yer ne içer falan.
Tabii ki.
Savaş Dinçer çiziyormuş karakterlerini.
Tabii ki yani elin gidiyor ister istemez. Ben de çizerim. Hani birçok oyuncu arkadaşım da çizer. Şöyle diyeyim size. Parantez içleri önemlidir aslında. Oyunu okurken yazarın anlatmak istediği vardır. Parantez içlerinde de birazcık belirtir odanın atmosferini, işte dekoru, oturacağı koltuğu, deri olduğunu. Ama oyuncu orada yazarın kaçırdığı yerleri ya da baştan yaratabilme kapasitesini aslında parantezle sağlar bir yandan da.
Hı hı.
Parantezler o yüzden çok önemlidir.
Hı hı. Peki her rol her oyuncuya farklı mı? Yani her rol her oyuncuya özgü müdür? Mesela şimdi burada Fasulyeci Han var. Milyonlarca Fasulyeci Han var değil mi? Yani her rolün, <laughs> konuşamadım. Her rolün kendine özgü bir Fasulyeci Han'ı vardır.
Tabii ki sen de çıkarsan senin de bir fasulyeci yanın olur.
Değil mi? Hı hı.
Hani benim de ayrı.
Özgün yani o karaktere özgün.
Tabii ki, tabii ki işte sanatçının üretimidir. Hani bir derdin varsa Hamlet oynamak istiyorsun ve derdin neyse o devlet mi, otorite mi, anne kaygısı mı?
Hı hı. Evet, üretim. Danimarka kralı.
Evet, krallık mı, sevgili mi? Senin derdin neyse orada ne anlatmak istiyorsan bambaşka bir şeye dönüşüyor ama yine Hamlet sonuçta.
Hı hı. Ama yine Hamlet. Yani izleyen Hamlet olarak izliyor onu da.
Evet. Tabii ki.
Peki şu ana kadar şöyle bir süzgeçten geçirsen ve desem ki sana en sevdiğin tiyatro rolü, yani tiyatro karakteri desem ya da oynamak için can attığın bir tiyatro karakteri desem.
Şöyle diyeyim, yani evet.
Hacı milyon tane oyun var değil mi tiyatroda?
Ya şöyle bir şey var. O kadar güzel hikayeler var ki ve oradaki o hikayelerde olmayı o kadar çok istiyorsun ki.
Muhteşem. Hı hı.
Şimdi her zaman içinde bir yerde bir oyun vardır, bir karakter vardır ama bu bir gün içinde de değişebiliyor, <laughs> bir ay içinde de değişebiliyor. Yerine başka bir oyun geliyor.
Hı
Bu yüzden hiçbirini ayıramıyorum o bakımdan.
hı. Peki yavaş yavaş artık süremizi açtık ve ben son olarak şunu da sormak istiyorum. Birazcık nükteli bir tavırla, o kadar kavukludan falan konuştuk.
<laughs> Tabii.
<laughs> Ne olacak bu tiyatronun hali?
Hayırlısıyla <laughs> güzel olacak, iyi olacak.
Hayırlısıyla. Hı.
Yani umutlu olmalıyız.
Evet.
Gerçekten umudumuzu kaybetmemeliyiz. Hele ki böyle zor zamanlarda, böyle zor dönemlerde gerçekten umudumuzu kaybetmemeliyiz.
Bildiğin böyle kapanan hiç özel tiyatro oldu mu? Duyduğun.
Duyduğum İstanbul'daki özel tiyatrolar vardı.
Hı hı. Kaç tane kapandı?
Bayağı kapandı.
Bayağı kapandı yani.
Yani sayamadım bir yerden sonra. Hani rakamlar aldı başına gitti.
Ne diyelim? Güzel günlere diyelim o <laughs> zaman, değil mi?
Umarım, umarım.
Ben çok teşekkür ediyorum programıma geldin, konuk oldun.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Çünkü bu programda 7 bölüm oldu ve 7. bölümde artık kavuklular, pişekarlardan falan sohbet etme şansına eriştik. Çok güzel ve muhteşem bilgilerle, mesela ben kendim de açısından konuşayım. Çok güzel şeyler öğrendim sevgili arkadaşımdan. Çok teşekkür ediyorum o nedenle.
Çok sağ olasın.
Sevgili seyirciler, Ramazan ayının da sonuna yaklaştığımız şu günlerde diliyorum ki daha güzel bir günleri, tiyatro açısından, insanlık açısından, herkes açısından çok güzel bir günlerde buluşmak ümidiyle diyelim. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek, şunu da söyleyelim. Haftaya ya da ondan sonraki hafta zannediyorum ki Ramazan bayramına denk gelecek. Şimdiden Ramazan Şeker Bayramınız kutlu, mutlu ve mübarek olsun. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.